Dönem yazdığım yazıların özellikle köşe yazılarımda çevre ve su konusuna çok büyük önem veriyorum. Ki bu dönem artık hani dün yağmur yağdı, burada alkış sesi gibi biz sevinçten belki de göbek atıyorduk. Yani yağmur yağdı diye. Uzun yıllar, uzun zamandır Antalya'da böyle bir yağmur görmedik. Dedik ki oh ne güzel bir yağmur yağdı diye. Bakın geçtiğimiz günlerde Bodrum'daydım. Bodrum'da arazözlerle insanlar sokak aralarında su taşımaya başlamışlar. Bu sene karar almışlar Bodrum'da. Diyorlar ki biz havuzlarımızı gelecek yıla da hazır tutalım, boşaltmayalım, suyu harcamayalım diyorlar. Doğru da buluyorum bu işi. O nedenden dolayı suya çok önem vermeliyiz. Özellikle genç arkadaşlarımız ve bizler hepimiz su konusuna ayrı bir parantez açmamız lazım. Bence su olmadan ne hayat olur ne turizm olur. Yani dolayısıyla hiçbir şey olmaz. Bu konuya önem vermemiz lazım. Çevreye önem vermemiz lazım. Çevre olmazsa maalesef hiçbir şey olmaz. Gerçekten betona yıkılmış bir durumdayız. Betona evrilmiş bir durumdayız. Ağaçlar kesiliyor, yeni yerler yapıldığını zannediyorsunuz ama çevreyi kaybediyorsunuz. Benim ortaokul yıllarında bir münazara konumuz vardı. İşte turizmin gelişmesi için doğa mı önemli, tesis mi önemli diye hocamız bize bunu sormuştu. Ben doğa tarafında yer almıştım her zaman olduğu gibi. Tesisi yaparsınız belki ama o doğayı tekrardan kazanamayabilirsiniz. O yüzden bence en önemli şeylerden bir tanesi doğaya çok iyi sahip çıkmamız lazım. Suyumuza çok iyi sahip çıkmamız lazım. Bununla ilgili olarak biz görevimizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Sizlerden de ricam lütfen suyumuzu en iyi şekilde, en hassas şekilde kullanmamız olacak. Teşekkür ederim.